Sömestr tatili öğrenciler ve ailelerin heyecanla beklediği bir mola dönemi. Genellikle on beş tatil olarak adlandırılan bu dönem öğrencileri ve ailelerine dinlenme ve eğlenme imkanı sağlıyor. Sömestr tatili her yılın Ocak-Şubat aylarında gerçekleşiyor ve öğrenciler ile ailelerinin sınav ve ders stresini atmasına imkan sunuyor. dokuz Eylül iki bin yirmi dört Pazartesi tarihinde başlayan ve yirmi Haziran Cuma günü sona erecek olan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında öğrenciler şimdiden sömestr tatilinin ne zaman başlayacağı ve kaç gün süreceğini araştırmaya başladı. Sömestr tatili normalde on iki gün sürüyor. Ancak iki bin yirmi beş yılı sömestr tatilinde tatil gün sayısı on iki günü aşacak. yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi günü başlayıp otuz bir Ocak Cuma günü sona erecek olan sömestr tatiline hafta sonları da eklenecek. Yani öğrenciler iki bin yirmi beş sömestrında on altı gün tatil yapacak.